Alışveriş Merkezleri Yatırımcıları Derneği AVM'lerin kapatılması yönünde tavsiye kararı aldı. Bazıları tavsiyeye uydu, kapandı. Bazı AVM'ler açıktı ama mağazaların çoğu kepenklerini indirdi.
Her yer boşaldı. İncin top oynuyor.
Koronavirüs nedeniyle bazı işletmeler kapanma kararı aldı. Akıllara da acaba AVM'ler kapanacak mı sorusu gelmişti ki Alışveriş Merkezleri Yatırımcılar Derneği açıklama yaptı. AVM'lerin kapatılması yönünde tavsiye kararı alındı.
Bu kararın ardından AVM'lerdeki birçok mağaza kapandı.
Şu anda çok ünlü bir giyim mağazasının önündeyiz. AVM'de bulunan bu mağazada kepenkleri indirme kararı aldı. Aldığı bu kararı da astığı bu yazıyla duyurdu. Şu anda da çok ünlü bir ayakkabı mağazasının önündeyiz. Burada da durum farksız değil. Görmüş olduğunuz gibi kapanma yazısını asmışlar. Koronavirüs nedeniyle kapandığını bu yazıyla duyurmuşlar. Görmüş olduğunuz gibi AVM'deki bütün mağazalar kepenkleri indirdi. Üzerine de bu yazıyı astı.
Mağazalar kapanınca güvenlik görevlileri müşterileri AVM'den çıkardı.